Mühendis Kart No K iki kart okuyuculu tuş takımında kurulum ekibinin Proximity Kart ile program menüsüne kart erişimini sağlar. Mühendis telefon seçeneğine kurulumu yapan teknik personelin cep telefonu kaydedilir. Mühendis isim bölümüne kurulumu yapan teknik personelin ismi yazılır. Kullanıcı bir tel bölümüne birinci kullanıcının telefon numarası kaydedilir. Kullanıcı bir ismi bölümüne birinci kullanıcının ismi kaydedilir. Bu şekilde on dokuz kullanıcı atanabilir. Kurulup çözülebilir menüsünde P üç P dört tuşları ile her kullanıcıya tek tek kurma kapatma yetkisi verilebilir. Aynı şekilde diğer özellikler de ayarlanabilir. Diğer konulardaki bilgilendirme videolarımız için YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.